Evet, son bölüm hoş geldiniz. Bugünkü son bölüm deyip yalan söyleyeyim. Evet, şimdi bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölüm şuradaki arkadaşları öldüreceğiz. Potion atmadık ama Potion attık. Şimdi işimiz kolay. Bu Blaze'i halledeceğiz. Blaze abici gel abici. Bu arkadaştan bize Blaze Rod lazım. Hiç düşmedi. Yapacak bir şey yok. Blaze spawn lokasyonlarına gidelim. Bunları vurmayalım tabi. Şeyler de zor, zor biraz. Neydi onun adı? Wither'lar zor biraz. Bak üç dakikalık fire resistance diyor. Ba- basıyorum kanka, bir dakikalık veriyor. Anlamadım ki amına koyayım. Saçma sapan. Magma Magma küp var. Bu arada bu çok güzel bir lokasyonmuş. Geri zekalılar hiç damage atamayacak bana. Kanka öl bir. Magma küpler çok zor bulunuyor mesela ama hiçbir şey düşmedi, öldürüp. Çok unlucky oldu. İki tane Blaze Rod'umuz var. Bayağı şanslıyız bu arada Blaze Rod'lar. İşimizi Blaze Rod'lar işimizi bayağı bayağı görüyor ama bu Blaze'lerin nerede spawn olduğunu tam olarak çözemedim. Karşı tarafa da geçebiliriz. Sağ tarafta gördüğünüz üzere sağ tarafta büyük bir lokasyon var, orada da var. Ama işte dediğim gibi biraz şeyle şurada kaybolmayalım. Tekrar aşağı inelim. Bizim olayımız Blaze, Blaze öldürmek çünkü. Blaze öldürelim moruk. Blaze öldürüp rodlarımızı düşüreceğiz. Hop. Ama lava düşmezsen daha güzel olur. Bu arkadaş gelmesin. Bu arkadaşı gelip tamam, bundan düştü. Bunu lava düşürmemem lazım. O yüzden şöylece şöylece, evet, harika. Sen belamı sikersin benim. O yüzden ben şunu yiyelim. Çok güzel oldu bu iş. Bayağı bir Blaze Rod topladık. dört tane. Şu karşıya doğru, sağ tarafa doğru gideceğim o zaman. Ben mal gibi buna vurdum. Ebemizi sikecekler arkadaşlar. Harika oldu bu iş. Hem Wither'lar geliyor hem de onlar geliyor. Ananı sikeyim. İkili combo savaş kurdu amına. Gel gel. Bok var. O Piglin. O Piglin'e dokunmayalım. Zombified Piglin. Burada da bir şey yok. Burada sadece Wither'lar var. Şunu bir yiyelim. Regen versin bize. Bir de şu ekmeği yiyelim, can versin. Tamamdır. İkili regen alırız. Her türlü alırız. Resistance bitmiş bu arada. Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Resistance bitmiş beyler. Resistance bir dakika sürdü. Yani daha uzun sürmesi gerekiyordu. Ama bir dakika sürdü. Şunları yiye yiye koşa koşa eve gideceğiz artık. Tek, tek yapacağım şey o. Vurma be amına koyayım. Biz burada öldük galiba bu arada. Çaktırmıyorum şu an ama. Biz burada ölmüş de olabiliriz.
Vurma vurma vurma, çok vuruyorsun, çok vuruyorsun. Arkadaşlar burası çok sorunlu. O splash potion'lar üç dakika sürmüyor bu arada. O splash potion'lar bayağı sürüyor. Yani bizim belamızı sikecekler. Buradan gelemez. O yüzden biraz rahattayız. Bir ekmek yiyelim. Twilight Forest'a gideceğim. Bu arada gerçek şeye, e, Overworld'a döndükten sonra Twilight Forest'ta bir deneyelim. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Twilight Forest'ta bosslarımız var mesela bak. Boss işi güzel. Salakları böyle böyle öldüreceğiz. Blaze'ler için Absorption'ımız var. Geri döneriz ama bu Blaze mekanlarını bizim kapatmamız lazım. Blaze mekanları sıçtı bizi yani. Sikti bizi yani. Hep bunlar Piglin bu arada ya. Şurada bir tane şey var. O sade Blaze. Abi biz eve nasıl döneceğiz? Biz eve nasıl döneceğiz krallar? Çok fena vuruyorlar yani. Acayip vuruyorlar amına. Öldük gibi. Damage'ye kanka. Arkadan bunlar kovalıyor. Şuradan bir yemeği yiyelim. Tamamdır. Hiç damage'e girmeyeceğim. Hiç damage'e girmeyeceğim. Hiç girmeyeceğim, hiç girmeyeceğim, hiç girmeyeceğim. Direkt kaçacağım. Yani buradan şey olmadan elmas, elmas diyorum. Altın elmanız gerçekten olmadan öyle bir sorun var. Böyle bir sorun var. Vallahi yok ettiler ya. Bayağı güçlüler bu arada. Takip edecek bizi. O yüzden hemen kaçalım. Hemen arkadan geliyor çünkü görüyorum. Ebesini sikerim bu salan bu arada. Geber amına kodum sala. Bu arada orada bir glowstone var. Onları da almak lazım da. İşimiz şu an onlar değil. İşimiz eve gitmek arkadaşlar. Eve gideceğiz. Eve gideceğiz. Eve doğru yolculuk. Bu bölüm ne yapalım? Eve gidelim. Twilight Forest'a biraz bakalım. Böyle Twilight Forest bura kadar zor değil. Burada gerçekten evinizi sikiyorlar. Bir de Aether modumuz vardı galiba. Yine bakacağım. Yine tabii ki de bakacağım. Aether modunu da bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Seri uzun sürmesini istiyorum ama işte. Dediğim gibi. Buraya patlatırsa sikeriz. Ama salak vurmadı. Evet, işimizi gördük. En azından bu Blaze Rod'ları aldık.
Bu işimize yaramayacak. Bunu at, bunu at, şunu at. Ondan sonra kanka gel şuraya gel. Bir sürü item çıkardık. Güzel bir Ender gözü çıkardık. Ender gözümüz dört tane oldu. Nice. Bunları buraya koy. Bunları buraya koy. Şöyle koy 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 koy. Şunları alacağım, eve götüreceğim. Evdeki o bizim chest var ya, oraya halledeceğiz. O işimiz güzel olacak yani. O yüzden o yüzden sıkıntı yok. Şunları koyalım. Soul Sand'ı koyalım. Bunu koyalım. Bir de arkadaşım şunu al. Bunu da al. Gel abi. Bundan bir sürü rod çıkar. Gel abi buraya çık. Buraya gel. Dört tane çıkar. Bir tane de Blaze Rod bizde kalsın. Harika. Ee, şu iki tanesini alalım. Biz çünkü şey lazım arkadaşlar. Bu iki taneyle alalım çünkü potion yaptığımız zaman Blaze Powder istiyor. İksir için lazım yani bu iş. Bu ne lan? Boş bok gibi şeymiş. Bu bufalolar niye hala suda ama? Şimdi arkadaşlar bize çiçek lazım. Çiçek, çiçek lazım, çiçek. Çiçek buluruz abi. Bunlarla oluyor mu acaba? Wild corn yok, cornmuş daha. Ha. Yabani şey. Mısır. Yabani mısırcı. Bunları koy. Bunları koy. Bunları koy. Bir tane Soul Speed al abi. Ondan sonra gel kanka, Soul Speed aldık. Bakalım yine deneyelim ama sanmıyorum çalışacağını. Feather Falling var çünkü bende. Bir de bunu koyarsak Feather Falling, Soul Speed. Çalıştı bu arada. Güzel çalıştı. Bu iş çalıştı abi, güzel. Ametist koyalım. Biraz ametist harcamam lazım. Benim zırh kırıldı kırılacak amına koyayım. Ametistleri ama nereye getirdik? elli sekiz tane ametistimiz var arkadaşlar. Dolayısıyla sıkıntı yok. Şöyle, bu ametistlerin yenisini yapmak daha iyi evet. Ama ben bunlara enchantment bastığım için sike sike yapmamız gerekiyor. Zırhları yeniliyoruz. Evet, kırıldı. Ha siktir amına. Neyse kırıldı. O zaman anvil yapalım bir tane. Anvil. Ne yapılıyor abi? Nasıl yapılıyor? Demir blok koyuyorsun. Aşağıya da demir koyuyorsun değil mi abi? Evet, aşağıya demir, üç tane demir blok. Tamam, şöyle bizim nerede abi iron'lar? Iron Man'lar nerede? Gel abi. Gel abi yapalım abi. Şimdi Iron Man bir, iki, üç. Aynen öyle. üç tane koyduk. Şimdi üç tane koyduk. Kör koyalım abi. Ondan sonra aşağıya da aynı şekilde şöylece dizelim. kırk beş tane de arttı. Alalım abi. Tamamdır.
Respawn point setleme gerek yok. Şunları koy. Tamam, anvil'imiz oldu. Şimdi tekrardan repair işine girelim. Şuraya atalım. O kırık en kırık anvil'di. Kırılması normal. Şu kırık. Şunu at, bunu at, bunu at. Enchantment cost iki, bizim şey kalmadı. Tamam, sorun değil, sorun değil. Oluyor öyle şeyler. Ee, level bitti çünkü. Level level bayağı yiyor en şey olayı, repair olayı. Neyse, şuraya koyalım. Geri kal geri kalan itemları repairlarız. Ki Soul Speed ve Feather Falling bootumuz oldu. Bayağı güzel oldu iş. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Ne yapacağız? Evi yakmayacağız tabi. Onu unuttuk. Onu yapmayalım arkadaşlar. Bir tane diamond gerekli zaten. Çiçek. Çiçek lazım. Çiçek lazım. Şimdi bir de nereye açacağız şeyi? Ee, Twilight Forest onu bilmem. bir, iki, üç. üç tane poppy, üç tane de buradan. Hmm. Peki olmadı gibi. Neyse, buluruz yolda ya. Burada başka bir şey var mı? Başka şey yok. Bunlar bu var. Bunlar bunda olmaz. Tamam. Blueberry zaten olmaz. Neyse, giderken şunları da ekmiş oluruz. Bir de Twilight Forest açarız. Twilight Forest'ı nereye açalım ama? Twilight Forest'ı nereye açalım onu bilmiyorum. Şuraya açsak olur mu? Bence tam buraya açalım bu arada Twilight Forest'ı. İşimizi görür. Aynen, tam buraya açalım. Nasıl yapıyorduk şimdi? Böyle olmaz ama şurada taş var. Evet, taş işi taş işi bozdu bizi. Şu aşağıya kapa. Gel kanka, buraya koy. Ha. Ee, şu taşları kır. Bu taşların yerine şey koymamız lazım. Bu taşlar olmaz çünkü. Aşağıdan kırsak yok. Bura full taşmış moruk. Ha. Ben bir yerden aşırayım dur. Şuradan. Şuradan aşıralım ya. Ne, ne olacak ama şuradan aşır kanka. Snowball da çıktı. Hazır gelelim gelmişken Snowman de yaparız. Dur amına koyayım. İşimiz gücümüz yok oğlum, ne yapalım? Böyle şeyler deneyip hayatta kalmaya çalışıyoruz. on dokuz tane yeter. Biraz da şundan alalım. Snowman de yapacağız. Tamam, hatta ilk Snowman'i yapalım. Nerede abi bizim şeyler, balkabakları? Bir, bir yerde balkabağı vardı, hatırlıyor musunuz? Ben de hatırlıyorum çünkü. on bir dakika olmuş, çok hızlı olmam lazım. Tamamdır. on bir dakika olmuş. Bu video on sekiz dakika olabilir. Biraz daha artırırım. on sekiz dakikaya, on sekiz dakika markına ulaşalım. Ondan sonra videoyu durduracağım. Şimdi kankalar, e, ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? O aşağıda ne var? Aşağıda ilginç şeyler varmış. Şunları bir al kanka. İki tane yeter. Bunu kartlayacağız şimdi. Şeyle. Makasla. Ondan sonra bir de birazcık şurayı şurayı şöyle düzelt. Evet, harika. bir, iki. Oğlum acaba böyle olacak mı la? Onu merak ettim yani. on, on tane falan gerekiyordu yani. Ama bilmiyorum, böyle de olabilir yani. Neyse dur, bir tane bucket zaten burada.
E, item yok. Neyse eve gidelim. Şu şunu karplayalım. Kaç tane var? sekiz tane var snowball. Bir tane yap. Bir tane daha yap. Harika. İki tane yaptık. Şunu karplıyoruz. Bakalım snowman, snowman, snowman çalışacak mı? Nerede abi? Gel abi. Karplayınca bir de şey veriyor bize. Seed veriyor. Bir tane abi. Ha yok. Yere koymamız lazım. Tamam abi koyalım. Koy moruk. Karpla. Bunu da al. Karpla. Şöyle gel. Şuraya gel. Buraya at. Buraya at. Buraya at. Bunları sonra buraya şey yap. Şimdi kanka ee, evi, evi falan dağıtır. Bu arkadaşa güzel bir yer lazım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir başımıza iş çıkıp duruyor arkadaşlar. Yap. Aa, iyi iyi çıkmadı. yirmi dokuz tane ekstradan varmış. Ben olabilir diye biliyorum. Çünkü daha önce test ettim bunu. Yes. Geri getirmişler beyler, bu çalışıyor. Çok eskiden böyle bir şey vardı. Ondan sonra bunu oyundan kaldırdılar. Sonra geri getirmişler. İyi ki de geri getirmişler. Güzel bir eklenti çünkü. Bak Snow Golem. Snow Golem ne yapıyor arkadaşlar? Canı çok az evet ama etrafı Snow şey atarak koruyor. Mesela işte burada şey olursa defans sistem diye şey yapabilirsiniz ama iki canı var. Öyle bir sorun var. Bu arkadaşımızı biraz daha o zaman güçlendirelim. Şöyle gelen korum şeye karşı, millete karşı korunsun. Aynen öyle, süper oldu. Tamam, her yere vurabilirsin kanka. Arkandan da damage yeme. Aynen öyle, tamam. Reis'i koruduk. Snowman'imizi yaptık. Şimdi birazcık şey için hem su almamız lazım Twilight Forest için, hem de ne lazım? Çiçek lazım. Çiçek burada. Suyumuzu alalım. Su biraz donmuş. Tabii kış, kış geldi artık. Normal donması diyelim. Su işi biraz zorlayacak bizi. Kış geldi çünkü. Vay amına koyayım. Bu bölüm biraz ilginç oldu. Şeyle falan uğraştık. Bir tane daha lazım. Hemen serisinden şu yakından gidelim. Yakından hemen gidelim. Twilight Forest'a gidin. Bir de şeye bakacağım ben. Aether moduna bakacağım. Aether da çalışıyor çünkü. Aether galiba var. Ama emin değilim ama yine bakmak lazım. Tam olmuş. Twilight Forest'ı. Tamamdır. Ne diyor? Şimdi bunu atmam lazım. Çalıştı beyler. Twilight Forest'ımız online. Aether bakacağız bir de. Aether modumuz da var galiba. Yok. Aether modumuz yok mu? Aether böyle çalışmıyor. Aether modumuz var arkadaşlar. Aether modumuz var. <laughs> Diğer bölüm Aether'a gideceğiz. Şu içine girelim şuranın, bakalım neler var. Twilight Forest'ta ilk ilk saatlerimiz, ilk günlerimiz, ilk anlarımız. Şimdi kanka Twilight Forest'ın olduğu lokasyonu bir şöyle waypoint, e, giriş, giriş diye waypoint. Giriş bu arada Wolf Team olan giriş.
Şöyle garip bir alanda spawn olduk. Burayı korusak mı bilmiyorum. Creeper patlatırsa ölür müyüz? Creeper patlatırsa belamızı siker bu arada ama. Hayırlısı kanki. Twilight Forest okumuz var burada. Gerekli değil. Onunla mı bu nasıl bir kar? Ananı sikim o ne? Goblin var lan. Goblin var lan. Am amına koyayım goblin var. Notes of the Ice Spy. The Blizzard. Ananı sikeyim, korktum. <laughs> Vallahi korktum. Oo, burada sikerler belan. Oo, burada ölürüz lan. Oy, ora var ya. Ora hayat kaydırıyor. Orayı salın. Orayı bırakın. Ora var ya. Yani şey vardı, hatırlıyor musunuz? Forza Horizon üçte D L C olarak kar eklemişlerdi Horizon dördün şeyinden önce, mevsimlerinden önce. Tam orası gibi Blizzard Mountain amına koyayım. Blizzard Mountain Gaming. Vallahi güzel bir yer. Twilight Forest'ta ben şeyi biliyorum. Oyunda bosslar var. Bossları öldürerek işte item falan alıyorsunuz. Bossların nerede olduğunu bilmiyorum. Bu bir. İkincisi Twilight Forest için o kadar güçlü müyüz? Ama güçlüyüz ya. Bayağı itemlarımız var. Tabii ok olmadığı için ok büyük bir eksi. Çalışmıyor arkadaşlar. Vallahi çalışmıyor. Bulamıyorum ya. İstediğimi denedim. Olmuyor. Bu ne? Ha, Bighorn Sheep. Farklı sheep şeyleri komboda. Bu ne abi? Nereye çıkıyor bu? Ee, okey. Şeyin ağacın içine girdik. Ev gibi bir şey olabilir aslında burası ha. Burayı biz ev yapalım. Ağaç ev. Ne dediniz? Olur gibi ya. Ya da şu büyük ağacı. Büyük ağaca gidelim ya. Oraya siktir et bakalım neler olmuş. Bunlar ne? Ha, onlar şey yapıyor. Bu arada Minecraft'ta en çok güncellenen modlardan birisi de Twilight Forest modudur. Çünkü çok fazla e, oynayanı var. Çok fazla seveni var. Twilight Forest en güncellenen modlardan bir tanesi. Bir de şey, e, Tree Captor falan, onlar da çok güncelleniyor. Ama işte Twilight Forest en güncellenen şeylerden bir tanesi. Bu hmm, ha, çalışıyor yani diyorsun. Hepsini kıramam, çok büyük diyor. Bunun şeyinde ne var? Üstünde hiçbir şey yok. Burası en büyük ağaçlardan bir tanesi. Buraya ağaç ev yaparız. Kanka. Buraya ağaç ev yaparız. Waypoint. Ağaç ev büyük. Tamamdır. Buraya onu yaparız. Bir şuralara gidelim bakalım neler varmış. Buraları keşfedelim biraz. Kaç dakikamız oldu? on yedi dakikamız oldu. Tamam. Birazdan videoyu durduracağız. Şöyle biraz keşfedelim buraları arkadaşlar. Twilight Forest Gaming. Ben Naga'yı hatırlıyorum bosslar arasında. bir beş ikideydi oğlum. Twilight Forest modu aslında o kadar eski ki. Yani bayağı eski bir mod aslında da. Naga vardı. Naga'yı hatırlıyorum. Onun dışında bir tane Witch boss'u vardı diyorum. Çünkü ikonik arkadaşlar yani o da. Eder gibi amına koyayım. Ether'da glowstone yapıyorsunuz. Bu ne? Ruins gibi bir şey burası. Yakılıyor mu?
Bir de ben şeyi merak ediyorum. Deep Dark. Deep Dark, Deep Dark. Deep Dark'ı bulamadık onu da. Deep Dark'ın galiba kendi biyomu var. Aa, geyik var. Buradan hayvan çalıp bizim mekana da götürebiliriz tabii. O da bir seçenek. <laughs> Ama tabii onu yapmasak daha mantıklı gibi düşünmekteyim. Ekmeğimizi yiyelim kanka. Bunlar işte koyun. Koyun kuzu. Bu ne abi? İlginç bir yer var burada. Şu deniz. Deniz baya nereye açıldı onu bilmiyorum. Bu ne? Aa, kuyu var. Kuyunun altına inebiliriz büyük ihtimal. Kuyucu. Aynen kuyu. Kuyu, kuyu bir yere iniyor. Değişik bir kuyu. İnmeyeceğim çünkü şu an. Videonun sonlarındayım. Videoyu bitirmem lazım. Farklı bir biyom burası galiba, şu ilerisi. Aynen biyom farklı. Bu ne abi? O siktir. Biyom değişiyor ileride. İleride bayağı büyük. Oha, ileride ne var? İleride büyük bir orman var amına koyayım. Neyse beyler. Girişe doğru geri gidelim. Videoyu da yavaştan artık bitirelim çünkü ee, videomuzun süresi çok uzamasını istemiyorum. Editleri çünkü beni çok uğraştırıyor. Bir de bilgisayarda yer bırakmıyor vesaire vesaire. Yavaştan şeye doğru gidelim. Bu aşağıya sonra bakarız geldiğimizde. Sonraki bölüm yapacağımız şeyleri diğerki videonun baş videonun sonunda söylüyorum, kendime belirtiyorum. Bir de size belirtiyorum sonraki bölüm yapacağımız şeyleri. Çünkü ben sonraki bölüm yapacağım şeyleri söylemezsem video elli saat sürer. Öyle bir olay var. Blizzard Mountain. Burası artık Blizzard Mountain beyler. Burası Blizzard Mountain. Yapacak bir şey yok. Orada büyük ihtimalle Leather'la hayatta kalıyorsunuz. Leather boot olayı. Biliyorsunuz Leather oyuna güncellemeyle şey oldu ya işte. Mountain'e çıkarken artık Leather'a ihtiyacınız var vesaire vesaire. Öyle bir olayı var yani. Ee, serimiz bayağı uzuyor biraz. Bölüm sayısı olarak. Benim de işime gelir. Neyse beyler, e, böyleydi. Diğerki bölüm kendinize çok iyi bakın. Diğerki bölüm görüşmek üzere. Diğerki bölüm ne yapacağız bu arada? Ee, bir de bir dakika. Şuraya bir küçük bir waypoint. Tamam. Şimdi beyler diğerki bölüm ne yapacağız? Diğerki bölüm Aether'a gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğerki bölüm Aether'a gidiyoruz. Belki Twilight Forest'ta bir şeyler yaparız ama Aether'a gideceğiz diğerki bölüm.